Kemal Bey niye kaybettin? Niye kaybettin biliyor musun diyor. Efendim diyor köylüler, hmm, köylüler zaten para harcamıyormuş arkadaşlar. beş yüz lirayı verdim mi alıyorsun oyu.
Acaba kırsaldaki insan neden bu ekonomik yıkımdan etkilenmedi diye. Çok basit. Ayda beş yüz lira verdiğinizde zaten harcayacak yer yok. Köyde nereye harcayacak parayı? Ekonomik yıkımdan etkilenmiyor o.
Şu anda köyde misin, şehirde misin?
<chuckles> Şehirdeyim. <chuckles> Ama her an köyde olabiliriz yani.
Sen şeye gittin mi? Geçen hafta Zonguldak'a gitmiştin değil mi? Çin'de miydin, köyüne mi gittin?
Orası şöyle, hani, merkezi de var. Köy birbirine çok yakın köyler. Yani kırsalıyla merkezi birbirine çok yakın yani. İkisine de köye de gittim, kırsal ilçeye de gittim.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Köyde, köyde para harcadın mı?
Eee, vallahi bayağı harcanıyor hadi abi. Öyle ki öyle değil yani.
Nasıl? Abi şimdi Kemal Bey yalan mı söylüyor? Ayıp ediyorsun ya. Vallahi çok ayıp ya. Malum uzun bir aradan sonra Kemal Kılıçdaroğlu ekrana çıktı arkadaşlar. Hani öncesinde Pendik Spor şampiyon aldı. Bravo, bravo, bravo. Sevgili Pendik Spor, hayırlı olsun. E, Galatasaray şampiyon oldu. Sevgili Galatasaraylı halkım, halkım. Hayırlı olsun. Başka Kemal Bey, efendim Fatsa Spor bilmem nerede işte bilmem. Dernek şu, tamam Kemal Bey seçim kaybetti. Neredesin? Buradayım. Buradayım. Nın dışında bir baktık Sözcü T V'de. Şimdi ben Sözcü T V'ye neden katıldığının perde arkasını size anlatmak isterim. Ee, bir kere Kemal Kılıçdaroğlu şu sıralar Fatih Portakal'dan nefret ediyor. Öyle böyle değil. Yani e, hani o yayında Fatih Portakal'da olsun e, gibi bir şey konuşulduğunda sakın, sakın ola ki o olmasın dedi. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu aynı nefreti kimin içinde besliyor? İsmail Saymaz için. Ama o kadar da değil dediler Sözcü ekibi, Sözcü T V'nin genel yayın yönetmeni. Şimdi İmamoğlu geliyor içeriye, yayın gününden bahsediyorum. Bir teklif kimden gitmiş? Teklif doğrudan Kemal Kılıçdaroğlu'ndan gitmiş arkadaşlar. Ben en çok beni eleştiren kanal siz oldunuz. Sizin kanalınıza katılıp programda konuşmak istiyorum ama Fatih Portakal'ı istemiyorum. Kesin ve kesin, kesin son kararım Fatih Portakal'ı istemiyorum. Tamam, eyvallah Kemal Bey. Kim olsun? Tabii ki Uğur Dündar mutlaka olsun. Başka işte o biraz İsmail, İsmail Saymaz olsun demiş Alişar, genel yayın yönetmeni. Bir de benim çok eski arkadaşım, beraber H B B televizyonunda yıllarca çalıştığımız kim? İpek Özbay olsun demiş. Tamam, geldi. İçeri girerken çok gergin, çok böyle e, aldığım kulisleri söylüyorum.
Özellikle İsmail'e bakarken inanılmaz böyle bir, bir ateş püsküren bir yapıda. İsmail, e, İsmail'in zaten o görüntülerden izlerseniz o ruh hali içerisinde olduğunu göreceksiniz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun o e, gerginliğinden etkilendiğini göreceksiniz. Sorularını sorarken ben İsmail'le de konuştum. Dedim ki ya İsmail sen soru sorarken şiştin. Abi nasıl şişmeyeyim diyor. Yani gergin ortam çok gergin dedi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu geldi, konuştu, epey şey anlattı. Aslında hiçbir şey anlatmadı. Kemal Bey niye kaybettin? Niye kaybettin biliyor musun diyor. Birazdan bunu Cem Küçük'le konuşacağız ama efendim diyor köylüler, hmm, köyde olan var mı arkadaşlar şu anda? Köylüler çok para kazanmış bu dönemde ama köylüler zaten para harcamıyormuş arkadaşlar. beş yüz lirayı verdim mi alıyorsun oyu.
Acaba kırsaldaki insan neden bu ekonomik yıkımdan etkilenmedi diye. Çok basit. Ayda beş yüz lira verdiğinizde zaten harcayacak yer yok. Köyde nereye harcayacak parayı? Ekonomik yıkımdan etkilenmiyor o.
Sonra tarifeyi biraz daha düşürdü. Önce beş yüz lira dedi. Sonra döndü dedi ki iki yüz elli lira bir köylüye verdiğiniz zaman o ayda, günde değil. Ayda iki yüz elli lira bir köylüye verdiğiniz zaman o köylü zaten köylü ne olacak diyor. Harcamıyor ki parayı diyor. Aldı o parayı, bize oyu vermedi diyor. Bak şimdi. Peki Kemal Bey sen nereden oy aldın? Efendim biz kentsel zenginlerin olduğu Kadıköy'den, Beşiktaş'tan, işte İzmir'den, Bakırköy'den, Ankara, Çankaya'dan, yani en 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 yerlerden aldık biz oylarımızı. E şimdi tabii İsmail Saymaz'ın önünde iki tane şık vardı. Ya batacaktı, daha doğrusu ya tarih olacaktı ya da tarih yazacaktı. İsmail Saymaz o yayında tarih olma adına adımlar attı. Bir dakika dedi Kemal Bey dedi. Bir dakika. Ne? Ya dedi şimdi siz diyorsunuz ki kırsalda bize beş yüz lira, iki yüz elli lira para verdiler ki Kemal Kılıçdaroğlu lafıyla kendini batırdı. Ya, tamamen bitirdi. Peki yirmi bir yıldır AK Parti zaten kırlarda, kırsalda oy alıyor Kemal Bey deyince İsmail Saymaz he, ya, ya efendim şimdi başka topu çevirdi.
Kemal Bey, Tayyip Erdoğan kazandı. Kazandı da ya da kaybettik de hele bir de ki niye kaybettik? Ya Tayyip Erdoğan ilk defa yenilgi almış. Nerede almış? Nerede almış? Parti oylarından bahsediyor. AK Parti yüzde kırk ikiden yüzde otuz beşe. Ha, şimdi orada, orada şöyle bir şey çıktı ortaya. Ee, ne İsmail Saymaz, ne Uğur Dündar, ne de İpek Özbay. Ya şunu diyemediler, sormadılar. Kemal Bey, affedersiniz. Sizin Cumhurbaşkanlığı hariç yüzde kırk sekiz almakla övünüyorsunuz H D P'nin oylarını alarak falan filan da, pardon, laf aramızda C H P'nin oyu kaç diyemediler. Deseler, hatta şunu demediler, diyemediler. Ya da dediler mi? Demediler. <laughs> Kemal Bey, siz AK Parti'nin oyun düştüğünü söylüyorsunuz da sizin oyunuz Deva, Gelecek, ondan sonra Saadet, Demokrat Parti, bunlara rağmen yirmi beşte kaldı. Siz burada affedersiniz, laf aramızda ne anlatmak istiyorsunuz? Deseler, Kemal Bey de herhalde o zaman efendim e, daha zorlamayın da Allah Allah anlatıyoruz, Tayyip yenildi. Nasıl yenildi? İşte yenildi ya, yenildi. Yüzde otuz beş. Peki Kemal Bey, efendim canım, Kemal Bey şimdi Tayyip Erdoğan beş yıllığına geldi. Bir şey değiştirmiyor. Kazandı. Nereden biliyorsun beş yıllığı? <laughs> beş yıllığına geldiğini nereden biliyorsun? Efendim süresi o kadar. Olur mu canım? Bunun erken seçimi var. Bunun başka ne var Kemal Bey? Ya var işte bir şeyler var yani hani yangınlar, sel felaketleri, deprem, başka? Başka da var. Neydi? Halk öfkesinin oluşması gerekiyor. Ondan sonra başka? Efendim bir de bir de bu bir tane cancık var. Sürekli aynı şeyleri tekrarlayıp duruyor. Yani ip yürüyor, kervan da yürüyor. Efendim Tayyip Erdoğan hastaymış. Hmm. Neymiş? Saraymış canım. Sara. Gizli gizli sara nöbetleri geçiriyormuş. Sonra yeni bir ameliyat olacakmış. Oğlum ne ameliyatı? He, doktorlar bana çaktırmadan dediler ki olacak olacak. Bunu diyen olacak olacak diyen biraz birazdan onu Cem Küçük'e havale edeceğim. O da alıp Mustafa Albayrak'a havale edecek. Bu Meral Akşener'le e, Tayyip Erdoğan gizlice buluştu diyen var ya bir tane. Demiş. Ne demişti? Ortak buluştular. Tayyip Erdoğan dedi ki bana dokunmayın. Hı.
Abdullah Gül'ü ben size vereyim. Onu Cumhurbaşkanı adayı yapın demiş. Kendisi de siyasetten çekilecekmiş. Oğlum hani? Ya o geride kaldı. Ne her şeyi öyle konuşuyorsun. Şimdi hastalanmış. Hasta. Hasta işte. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu hani ne diyorlardı? Yalancının şahidi şıracı mı diyorlardı ne falan. Kemal Kılıçdaroğlu herhalde buraları takip etmiş ki bir şeyler olur imasında bulunuyor. İsmail diyor ki efendim Tayyip Erdoğan'ın görev süresi beş yıl. Niye beş yıl diyorsun? Hı? Niye beş yıl diyorsun? E, süre o kadar. Efendim işte oraya getirmek istiyor. O da olmadı. Peki, peki, peki. Deprem bölgesi niye kaybettiniz? Hatay'ı kaybettiniz. Efendim tabii şimdi orada neyse onu da geçti. Ee, kaybettim ama hele bir de bana niye kaybettim? Ben kaybettim ama kardeşim bir gerçek var. Ben asgari ücreti arttıracağız dedim. Tayyip Erdoğan arttırdı mı? Arttırdı. Ya Tayyip Kemal Bey bak biz sana başka bir şey söylüyoruz. Niye kaybettin? Tamam kardeşim ben onu anlatıyorum. Böyle ses tonu da yükselt. Anlamıyor musunuz diyor. E ne anlayacağız? Şimdi ne diyorsun? Ben asgari ücret dedim. Tayyip Erdoğan anlattı. Şey arttırdı. Ondan mı yenildiniz? Bir dakika lafımın arasına girme. Niye? Efendim ben E Y T dedim, Tayyip Erdoğan onu da yaptı. E ne demişlerdi? Yaparsa AK Parti yapar. Demek ki öyle oluyormuş. Demek ki geliyorum gelmekte olan diyen Kemal Kılıçdaroğlu
Geliyor gelmekte olan.
böyle kazanıyormuş. O diyormuş. Ne diyormuş? Hiçbir şey demiyormuş. Cem Küçük valla iyi gevezelik yaptım senin arkandan ha. Ama senin, senden bahsetmiyorum.
Gör, dinledim dinledim. Ben on dakikadır bekliyorum burada.
Ha, valla ben, ben de bekliyordum. Şimdi abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Hadi abi.
Şu anda köyde misin, şehirde misin?
<chuckles> Şehirdeyim. <chuckles> Ama her an köyde olabiliriz yani.
Bir şey, sen şeye gittin mi? Ee, geçen hafta Zonguldak'a gitmiştin değil mi? Köy şey, içinde miydin, köyüne mi gittin?
Evet, evvelsi hafta. Eee, orası şöyle, hani, merkezi de var. Köy birbirine çok yakın köyler. Yani kırsalıyla merkezi birbirine çok yakın yani.
Tamam sen köye mi gittin?
İkisine de gittim. İkisine de. Köye de gittim, kırsal ilçeye de gittim.
Peki abi bir şey söyleyeyim. Köyde köyde para harcadın mı?
Eee, vallahi bayağı harcanıyor Hadi abi. Öyle ki öyle değil yani.
Nasıl? Abi şimdi Kemal Bey yalan mı söylüyor? Ayıp ediyorsun ya. Vallahi çok ayıp ya. Köyde ne parası harcanıyor abi?
Niye baba? Köyde oturun köyde oturunca bak bakkaldan alışveriş yapmıyor musun? Eee, bir yere gidip bir şey almıyor musun?
Abi ne, ne bakkalı? Sen köy yeri ya.
Gazete almıyor musun?
Şu an. He?
Köyde olunca yani ya da kırsalda olunca bakkala gitmiyor musun markete? Kıyafet almıyor musun?
Ya alıyorsun da abicim oralarda oralarda k- alıyorsun da yani köy yeri ne olacak yani?
Eczaneye gitmiyor musun? Doktora gitmiyor musun?
Önce biliyorsun Kemal Bey bir beş yüz lira tarifeyle tarifeyi beş yüzde açtı. Sonra ik- ikinci aşamada iki yüz elli liraya düşürdü. Dedi ki iki yüz elli lira verdiler. Köyde ne dedi? Ne? Ne para harcayacaklar dedi. Yani ulan düşünüyorum, ben de yıllarca köyde kaldım. Anasını satayım. Ekmek nereden geliyor? Su nereden geliyor? Akşam yemeği patates, işte bilmem ne, şu, bu. Bunlar acaba biz çocukluğumuzda ne?
Ya şöyle söyleniyor. Bak, şi- bak şimdi Hadi abi, Kılıçdaroğlu'nun tabii dünyadan herhalde bir haber diye söylemek lazım. Allah aşkına ya köyde elektrik, telefon, su gelmiyor mu ya? Demin dedin ya yani
Ama bak or- oralar bedava abi.
nasıl <chuckles> nasıl bedava ya? Valla biz bayağı babam babamın evinde, kayınpederin evinde bayağı elektrik, su ödüyorsun.
Ya tay ya abi sen,
Doğalgaz var şimdi kö- köylerde. Artık doğalgaz var.
ama işte sen de bilmediğin bir şey var. Sen dünyadan haberin yok abi. Tayyip Erdoğan o milletin oyunu almak için orada her şeyi bedava yaptı.
Herhalde yani. Ya diyor ki beş yüz lira Allah aşkına ısınma parası be- beş yüz liranın üzerinde geliyor insanlara ya.
Tabii.
Isınma parası. Yani çoğu evde doğalgaz var artık Anadolu'da. Bizim Karadeniz'de öyle. Ee, sonra do- e, doktora gidiyorsun, eczaneye gidiyorsun, bakkala gidiyorsun, çarşıya iniyorsun. İşte e, alışveriş için. Böyle artık insanlar her gün köyde kalmıyor ki. E, çarşı ilçeye geliyor. Böyle yollar var artık. Yani şey değil ki yani öyle.
Şeyler geliyor ya, çerçiler, çerçiler geliyor. Domates bedava.
Ya şimdi sonra bu insanlar yani kahveye de gidiyor kendileri.
<chuckles>
Kendi aralarında da bir araya geliyorlar. Ev ziyaretlerine gidiyorlar. Kemal Bey birinin Hadi abi bir Anadolu turu yaptırması lazım. Yani Kars'tan başlasın. Kars'ın köylerinden. Oradan İç Anadolu, Doğu Ana- Karadeniz, Ege Akdeniz'in hatta oraların köylerine de gitsin. Orada da köy çok. Yani oradaki yaşamlarda da köy çok ama beş yüz lirayı şu an ben sana söyleyeyim. Her olmadığında elli lira da büyük paradır ama birine şimdi beş yüz lira göndereceğim dediğin zaman bile hani niçin hani az bulur ya az bulur derken çünkü hani bugünkü geldiğimiz noktada
Ama beş yüz beş yüzü düşürdü abi. beş yüzü düşürdü, sonra iki yüz elli lira dedi.
yani valla kendi dağıtsaydı beş yüz lira o zaman madem öyle. Bak bir de orada nerede yanılıyor biliyor musun? Şimdi ciddi bir şey söyleyeyim. Türkiye'de şimdi köylerde diyor ya AK Parti'ye oy çıktı işte ağırlıklı Erdoğan'a oy çıktı diye.
<chuckles>
Allah aşkına Türkiye'nin e, her ili iyi, her ili hakikaten güzeldir kendine göre.
E, Güneydoğu'daki illerimiz biraz daha ilk köyleri belki geri, geri değildir de yani hani hep öyle denir ya, öyle varsayalım. Şimdi Batman, Şırnak, Hakkari, Diyarbakır, Cizre, Şırnak, buralar bizim güzel illerimiz, ilçelerimiz. Ağrı. Ben tek tek baktım hadi abi.
Hı hı.
E, buralardan Kemal Bey oy almış yüzde altmış yetmiş. Buralar hep köy. Köylerinden hep Kemal Bey oy almış. Siirt'ten, Pervari'den. E, o köylü niye vermiş? Onlara beş yüz lira vermiş mu Tayyip Bey?
Abi oralar şehir, şehir. Şehir değil bak, şehir.
Bak ne diyorum?
Oralar
Hakkari'nin köylerine baktım. Yüksekova'nın bazı köylerine. Yüksekova'dan çıkan oylara baktım. Batman'a bak, Şırnak, Ağrı, Kars, senin memleketin Kars'ın bazı yerleri. Ee, onun dışında e, yine başka yerlerde de var. Bayağı Kemal Bey Güneydoğu'yu olduğu gibi almış ya. Yani yetmişe otuzluk bir de altmış beşe otuz beşlik bir denge var. Hani Antep'i çık, Antep, Şanlıurfa ki oralarda da oyu bir miktar arttı Kemal Bey'in. Ona rağmen gene de yüksek köylerden oy almış. Bir şey söyleyeyim. Bu arada bizim Karadeniz'de mesela bizim köyde de ona aşağı yukarı yüzde yirmi beş oy çıkmış ilçede, Eynesil'de mesela. Onlar köylü değil mi? Onlar nasıl oy vermişler Kemal Bey'e?
O da o, o yedi yüz elli lira vermiş abi.
<laughs> Ya şimdi bu Kemal Bey şeyi de bilmiyor. Yani geleneksel olarak o bölgelerde C H P'lerin de olduğunu, o kendisine oy verdiğini, aslında kendi seçmenini de aşağılıyor. Yani kendi seçmeni de o, o bölgelerde yaşıyor.
Abi bir şey söyleyeyim. Ya tabii ben ironi yapıyorum da şöyle.
Tabii tabii.
E, aslında şu ifadelerle, yani Kemal Kılıçdaroğlu o, o ifadesiyle sadece köylüleri küçük görmedi.
Şey.
Şimdiye kadar zaten biz buna alışırız. Yani göbeğini kaşıyan adam, bidon kafa, işte yok soğan, yok patates, yok makarna, yok kömür. Bir sürü mine kırık kanatlar bilmem ne, bunlar yıllardır ülkeyi, ülke insanlarını aşağılaya aşağılaya bu noktaya geldiler. Şimdi işin ilginç tarafı yani e, kendi kendilerini de böyle ele veriyorlar. Ekranda e, Kemal Kılıçdaroğlu bu ifadeleri kullandığı zaman yüzündeki ifadeyi gördün mü? Ve, ve karşısındaki İsmail Saymaz'ın, özellikle Uğur Dündar'ın nasıl böyle donup kaldığını gördün mü?
Ya orada bir de hadi abi şimdi ben bir bak dediğim gibi yani Güneydoğu illerimiz de şimdi çok iyi durumda ama bazı köyler hadi biraz daha e, teknolojik bakımdan geri değil. Öyle değil de hadi öyle varsayalım gene. Ya sen Hakkari'den yüzde yetmiş oy aldın ya. Hani Ağrı'dan yüzde altmış oy aldın. Yani Şırnak'tan yüzde altmış beşe yakın oy aldın. E, Bitlis'ten, Bingöl'den, Siirt'ten yani Güneydoğu'yu hani görece ülkemizi dediği zaman böyle gelişmişlikte daha geri denir. E, bu Güneydoğu illerimiz için. E, Kemal Bey buraların köylerini almış abi komple nasıl almış? Yani dolayısıyla ben sana söyleyeyim Karadeniz'de de ortalama yüzde yirmi yirmi beş aldı.
Evet.
Bazı köylerden oy aldı.
yer var. Bile onunla oy çıkmıyor. Hem de e, fena oy almadığı yerler var yani. Şimdi bu köylüler beş yüz lira deyip değil ki o insanların görüşü, düşüncesine göre e, oy veriyor insanlar, bakıyor. E, sonra altı buçuk milyon kırsaldan Tayyip Bey oy almış, üç milyon Kemal Bey almış. Bak kendisi de söylüyor programda. Diyor ki Tayyip Bey altı buçuk milyon oy aldı. Ben diyor üç milyon oy aldım. üç buçuk milyonluk bir fark var. Demek ki o köylerde yaşayan üç milyon kişi sana oy vermiş. Onlara para vermemişler mi? Aslında o sana oy verene de hakaret ediyorsun. Yani Tayyip Bey herkese beş yüz lira verdi. Hepsi T R T izliyor. Sana oy veren üç milyonlar da üç milyona T R T izliyorsa ama gene de sana oy vermişler. Demek ki insanların görüşleri ipotek altına alınamıyor ya da bağlanamıyor. Sonra hadi diyelim ki altı buçuk milyon şehirde, e, Tayyip Bey yirmi bir milyonda şehirde oy almış. Sen de aşağı yukarı yirmi iki milyon civarında şehirlerde oy almışsın. elli bir kırk dokuz. Arada bariz fark yok ki. Hani AK Parti İstanbul Ankara'ya biraz çalışsaymış o fark da kafa kafaya gelirmiş. Yani Kemal Bey nereden baksan tutarsızlık diyor ya, nereden baksan ahmakça diye Ahmet Kaya'nın şarkısı var. Hakikaten nereden baksan tutarsızlık Kemal Bey'in durumu. Yani ne olayları izah edebiliyor, ne olayların içinden çıkabiliyor, ne bir şey söyleyebiliyor. Yani burada çok tuhaf bir şekilde Kemal Bey'in garip bir durumu var ve şöyle hani biz işte ilk turda kazanamadı diyor. Bak ben çok dikkatli dinledim. İlk turda kazanamadı diyor.
Evet.
Ya arkadaş kazanamadı sen mi kazandın? E sen kırk beş aldın, kırk dört buçuk, adam kırk dokuz buçuk. Arada beş puan fark var.